Şimdi film Adana'nın Kozan ilçesinde yasaklandı. Şöyle yasaklandı. Ben bunu ilk duyduğum dedim ki ya değildir herhalde, öyle bir şey yoktur. Sonra araştırdım, gerçekten de filmin siparişi verilmiş. Yani film gösterim için rezervasyon mu deniyor ona, ne diyor bilmiyorum tam.
Evet, evet.
Her şey yolunda giderken filmin yayınlanacağı gün, yani yayın günü vazgeçiliyor. Biraz hikayeyi merak ettim. Şeyi aradım ben de. Kozan Belediye Başkanı'nı aradım. Dedim ki böyle böyle bir şey var. Yani neden? Öyle uygun görüldü dedi. Ben dedim ki yani neden öyle uygun görüldü? Ne oldu? Tehdit mi edildiniz? Hani siz mi böyle uygun görüldünüz falan? Öyle uygun görüldü falan dedi ve sonra kapattık telefonu. Şimdi evet ben konuşup ilk yazan ya benim zaten.
Belediye başkanı dedi değil mi bunu?
Yani haberi ben yaptım.
Kaymakam neredeymiş? Tatilde miymiş o sırada?
Bilmiyorum, evet önemli bir soru. Yani çünkü Kozan sadece belediye başkanı ibaret değil, değil mi?
Evet.
Yani böyle yerlerde
Ben bunu merak ediyorum sadece yani. Kaymakam tatildeyse yapacak bir şey yok yani.
dönmüştür herhalde artık zaten TS'de.
Herhalde bir baksın o zaman yani konuyla ilgili. Çünkü ülkenin yani yüz ölçümleri içerisindeki nüfusuna dahil bir ilçemiz diye biliyorum ben Kozan'ı. Bu bağlamda da yani Ankara'da ne seyrediliyorsa orada da o seyredilmek zorunda.
Yani seyirci gitmek zorunda değil ama en azından o hak orada da tanınmalı.
Evet. Evet, evet. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Tabii canım, bunu zaten baştan.
Yarın bir gün bir belediye diyecek ben Cumhuriyet filmlerini oynatmak istemiyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Oluyor.
Olmaz işte. Orada o zaman o yapıda bir eksiklik vardır. O yapının da bir an önce o taşının yerine konması gerekir yani. Kaymakam tatilden dönmelidir yani.
Yani ama çok inanılmaz mesela beni aydınlatan başka bir şey daha sonra söyledi. Film dedi izlemedim ama dedi filmde de şiddet içeriyor dedi.
Evet.
Wow. Hani gerçekten mi? Hani inanılmaz bir aa.
Ve hiç öyle bir şey olmayan bir şiddet değil mi o yani? Siz onu
<laughs> Gerçekten beni de aydınlattı. Hepimizi dedik aa şiddet mi içeriyormuş film?
Bunlar yanlış tabii ki.
ne hissettiniz mesela?
Çok öf.
Yani bunlar çok yanlış. Yani sanatın kendi içerisindeki özgürlüğünü lekeleyecek durumlar. Bunların bir an önce onlarca OMO'nun ve Tursil'in bir şekilde gelip temizlemesi gerekiyor bunu. Bir şekilde.
Omo'yla Tursil'le olur mu? Tursil ne
Reklam mı aldı?
Bilmiyorum en son
bilmiyorum ama yani.
<laughs>
en son biliyorsun büyüklerimizden bir tanesi bunu söyledi. Bu söylem bana ait değil yani.
Aa evet, ben kaçırmışım.
Bana ait değil o söylem ya.
Ya
Ben kaçırmışım.
Ben büyüklerimi şey yapıyorum, dinliyorum. Onların imgelem dünyası içerisinde cevap vermeye çalışıyorum mevzuya.
Ama bu çok acayip bir şey gerçekten. Şiddet içeriyor diye yani bunun
Muş. Hani
televizyon
Hayır bir de bu tür şeyleri.
içeriyor muş.
Kozan'da televizyon seyretmiyor herhalde kimse yani. Belediye herhalde bunu da yasaklamalı.
Hayır.
Çünkü şiddetse eğer bu.
Kaç yaş? 8 yaşına mı izin verdiler?
Çocuklarım falan diyor bir şey.
8 yaşına izin verdiler herhalde.
8 mi 13 mü?
13 mü? Yani zaten 13 yaşındaki çocuklar izleyebiliyorlar yani filmi.
Bu arada filmde hiç fikri sahibi olmakları kesin. Filmde şiddet de yani yok. Özellikle saklanmış, gösterilmemiş yani. Hani sebep buysa yani. Ne hissettin Farah sen bu açıklamayı ilk duyduğunda? Sen bir şeyler yazdın Twitter'a falan ama esasen ne hissettiğini çok...
IQ testi yolladım. Bir şeyler yazmadım.
Evet.
IQ testi.
Davalık olmuşsunuz galiba ama değil mi?
O ne diyordan? Yo.
Hmm.
Ben bildiğim kadarıyla öyle bir şey yok.
Belki de olmuştur.
Belki de olmuştur. Yani IQ testi yolladım diye mi? Yok canım.
Komik bence yani. Çünkü hani aşırı gerçekten. Ya geçen gün şeyi gördünüz mü? Üsküdar'daki Çimen Kafe'deki o şey gidip ona şey yaptılar.
Aa evet.
Tebrik etmeye birileri gitmiş.
Evet giderler.
Gerçi 3 kere falan izledim böyle. Ya bazı şeylerin sırrı çözülemiyor gerçekten. Bu insanlar nasıl yaşıyor? Yani nerede yaşıyor? Ne yiyor, ne içiyor? Anlayamıyorum gerçekten. Böyle bazı şeyler akıl sır erdiremiyorum.
Valla ben böyle bir ülkede doğmadım. Bu zihniyetteki ülkede de ölmeyeceğime inanıyorum yani. Yani bu zihniyeti bir şekilde değiştirmemiz gerekiyor.
Ama bu şöyle bir şey değil. Dedim ya mesela Adana Demirspor Başkanı mesela bu durumdan çok rahatsız oluyor. Adana Demirspor taraftarı rahatsız oluyor. Şimdi o Adana demek ki o Adana değil. Tabii. Yani o Kozan'da böyle düşünüp yasaklayanların da var olduğunu gördük ama Adana'nın bütününe baktığınızda Adana Demirspor taraftarı bu hafta sonu bangır bangır Bergen şarkısı söyledi yani. Aynı Adana'dan bahsediyoruz.
Derdimiz Adana ya da oradaki kitle değil ki.
Yok.
Ya ülke de galiba tam böyle bir ülke değil yani.
Koltuk sahipleriyle ilgili bizim dertlerimiz var yani. Koltuk sahiplerimizle halkın da bir derdi var yani. Hani biz de bunu düzeltmeye çalışıyoruz. Yanlış görüş, yanlış düşünce, doğru değil. Buna sen karar veremezsin. Hani bu çok net bir şekilde devlet idarecileri tarafından ihsas edilmesi gerekiyor. Öğretilmesi gerekiyor. Yoksa biz bunun önünü alamayız. Yarın bir gün bir belediye başkanı gittiğimiz turnede bir oyunu oynatmayabilir. Yani biz bunun önünü alamayız. Bu çok çok yanlış. Yani bunun bir an önce giderilmesi gerekiyor.